Herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Osman Titrek. Sakarya Üniversitesi Eğitim Fakültesi Eğitim Bilimleri Bölüm Başkanlığı'nı yürütüyorum. Aynı zamanda dünya çapında gerçekleştirdiğimiz uluslararası hayat boyu öğrenme ve liderlik bütün alanlar için konferanslarında başkanlığını yürütüyorum. Bu yıl e, hayat boyu öğrenme, yani altıncısını yapıyoruz. E, konferansımız e, Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'nde on üç on altı Temmuz iki bin yirmi tarihlerinde gerçekleştirilecektir. Bu yılki konferansımıza e, duygusal zeka teorisinin e, en e, üreten teorisyenlerden biri olan e, Yale Üniversitesi öğretim üyesi David Caruso, yine Dünya Eğitim Fakültesi Dekanlar Birliği Başkanı ve Kansas Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı Rick, Rick Ginsberg, ondan sonra Yakın Doğu Üniversitesi Eğitim Bilimleri Bölümünde değerli Profesör Doktor Mehmet Durdu Karslı, Portekiz'den Coimbra Üniversitesi Eğitim Araştırmaları Merkezi Müdürü Carlos de Souza Reis, yine Porto Üniversitesi'nden Ani Campina ve bu Saraybosna'dan değerli katılımcılar olacaktır. Ayrıca son kabulle birlikte Oxford Üniversitesi Sürdürülebilirlik Merkezi Müdürü David Howard da çağrılı konuşmacı olarak yer alacaktır. Bugünkü yılki konularımız duygu, sürdürülebilirlik ve liderlik olarak ana tema belirlenmiştir. Bu yıl hem Sürdürülebilirlik Dergisi'nde hem de Frontiers in Psychology'de duygular ve li-, sürdürülebilirlik ve liderlik ilişkileri üzerine iki tane S S I ile özel sayı yürüteceğiz. Ayrıca yine eğitimde yeni yaklaşımlar üzerine de ERIC indeksli eğitimciler için bir özel sayı yürüteceğiz. Ayrıca bu kapsamda baktığımızda konferansımız esnasında e, değerli arkadaşlar, e, konferans içerisinde Saraybosna şehir turu, gala yemeği, gala yemeğinde Bosna'nın lezzetlerini bulacaksınız. Ayrıca yine baktığımızda Sevdalinka müziklerini de dinleyeceğiz. Yine bu kapsamda konferanstan sonraki gün Mostar turu ve daha sonraki günde Dubrovnik turlarıyla hem Bosna'nın sosyal ve etrafının sosyal hem de kültürel hem de tarihi kısımlarını keşfetmiş olacağız. E, bu, bu konferansımız ve benzeri eşdeğerleri üç yüz elli dört yüz euro civarı katılım ücreti isterken biz Türk katılımcılar için konferansımızı iki yüz euronun altında tutmaya çalışmaktayız. Ee, on üç on altı Temmuz iki bin yirmi tarihinde dünya çapında olan ve çok değerli konuşmacılarla zenginleşecek olan altıncı Uluslararası Hayat Boyu Öğrenme ve Liderlik Konferansı'na hepinizi bekliyorum. Saygılar sunuyorum. İyi günler.